Küçük bir Türk beyini yok etmekte bu kadar zorlanacağını düşünemedim Nikola.
Öncelikle selamlar. Yeni bölüme dair bütün detaylar bu videoda. Kendine karanlıkların efendisi diyen bu kişi aslında kim? Sofya geri mi geliyor? Gündüz Bey kurtuluyor mu? Osman Bey Argun Han'a ne iletti? Bala Hatun ölecek mi? Hepsi ve daha fazlası bu videoda. Öncelikle Gündüz Bey'in obadan kaçtığını görüyoruz. Peki neden kaçıyor? Bunun iki tane sebebi var. Ya Osman Bey, Koses ya da Turgut Bey Gündüz'ü öldürmesin diye obadan gizlice çıkartıyor ya da Gündüz Bey kendini aklamak ve haini bulmak için obadan kaçıyor. Ama tabii kaçarken yakalandığını görüyoruz ve Söğüt'ün patlamasında da Gündüz Bey'in sorumlu tutulacak. Ama Gündüz Bey'in asıl kurtulmasının sebebi ise Barkın Bey, çünkü Barkın yeni bölümde büyük açık verecek. Bu sayede Gündüz Bey kurtulacak. Peki bu kendine karanlıkların efendisi diyen kişi kim? Yeni bölüm fragmanında İbrahim Fakı adında kendini tanıtan bu kişi Nikola ile konuştu. Asıl önemli olan bu değil. Çünkü Nikola derken A harfini E harfini de söylüyor. Bunu da Bizanslar söylüyor ve bu karanlıkların efendisinin Sofya'nın babası olduğu da söyleniyor. Ama babası değil. Ama Bizanslarla bağlı olan birisi ve Osman Bey'in Alpleri arasında casusları olduğu ve hatta Nikola'nın kalesinde bile casusları olduğunu söyleyebilirim. Diğer konumuz Sofya. Karakteri geri gelecek mi? Sofya karakteri Osman Bey tarafından öldürüldü ve diziye dahil olmayacağını söyleyebilirim. Ama tabii ki de Helen karakterini dizimizde göreceğimizi düşünüyorum. Peki akıllardaki diğer soru. Bala Hatun yani Özge Törer diziden ayrılıyor mu? Bir arkadaşı başka bir dizi teklifi sundu ama şu an başka bir dizi ile ilgili bir anlaşma yok. Yani şu an Bala Hatun diziden ayrılmayacak ve Osman Bey atının nalları dahi bu topraklara değmeyecek dedi. Ve Geyhatu açık konuş Osman dedi. Peki Osman Bey Argun Han'a ne sunacak? Geyhatu emindi ki Mingiyan hariç Argun Han'a gerçekleri anlatacak kişi yoktu. Ve Osman Bey ne kadar Argun Han'a Geyhatu'nun emellerini anlatsa da inanmayacaktı. Ve bu sayede Mingiyan Argun Han'a bütün gerçekleri anlatacak. Zaten Geyhatu da Mingiyan'ı o yüzden öldürmek istedi. Peki Geyhatu'nun korktuğu şey ne? Vezirle konuşurken duymuştuk ki Argun Han'ı tahtından indireceğim kelimesiydi. Ve bunu Mingiyan duymuştu. Osman Bey Mingiyan'ı kullanarak Argun Han'a bütün gerçekleri anlatacak. Ve Geyhatu artık yeni sezona kadar gösterilmeyecek. Çünkü yılda bir kısa diziye dahil oluyor. Ve diğer konu ise İnhisar, birkaç bölüm içerisinde İnhisar fethedilecek. Peki İnegöl'ün fethi ne zaman? İnegöl'ün fethi tahminimce sezon finaline kalacağını düşünüyorum arkadaşlar.
Çünkü İbrahim Fıkı kılığına bürünmüş bu kişi Osman Bey'imize tuzaklar kuracak ve malumuyla İnegöl'ün fethi ertelenecek. Peki burada Osman Bey'in arkasındaki kişi kim? Osman Bey'e isabet almış ve okun normal bir ok olmadığını görüyoruz. Ateşli ok atılıyor ve Osman Bey'i kurtaracak kişinin Barkın olacağını düşünüyorum. Çünkü özgüvenini kazanmak için Osman Bey'i yaşatacak. Ya da Osman Bey orada yaralanıp kurtulacak. Evet arkadaşlar, bir analiz videomuzun sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.